قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل.
Olsun 81 ilde yüz binlerce üyesiyle davamıza sahip çıkanı mevcuttur. Bizler de bugün bu salonda davasına inanmış, sahip çıkmış ve bu yolda gönül vermiş insanlar olarak her birlikte var olacağımızı göstermek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Değerli dava arkadaşlarım, bugün itibariyle kadim şehrimiz Siirt'te belediye başkan seçim çalışmalarını başlatıyoruz. Davamıza inandıracağız. Bu uğurda en büyük gücümüz davamıza duyduğumuz aşktır. Sözü Sayın Genel Başkan Yardımcım Uğur Bulut Beyefendi'ye bırakırken Filistin'deki kutlu direnişe selam olsun. Ülkemiz için vatan savunması yapan Mehmetçiğimize, polisimize selam olsun. Vatan yüreği için yüreği çarpan dava arkadaşlarıma selam olsun.
9 tane askerimiz, gül demeti gibi kardeşlerimiz şehit oldu. Allah gani gani rahmet eylesin. Rabbim onlara bu dünyada ulaşabilecekleri en büyük makamı, en büyük zaferi verdi. Rabbim onları Resul-i Kibriya Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Hamza'ya, Hazreti Hüseyin'e, Hazreti Ali'ye, Hazreti Ömer'e, Hazreti Ebu Bekir'e komşu kılsın inşallah. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Ecdadımızdan özgür, müstakil bir vatan teslim ettik. Çocuklarımıza da, torunlarımıza da, gelecek kuşaklarımıza da Allah'ın izniyle hep birlikte Allah'ın emri olan innemel mu'minine ihvatun emrini sonuna kadar yerine getirerek, yani inananlar kardeştir emrini sonuna kadar yerine getirerek bir kardeşlik ülke huzur havası içerisinde çocuklarımıza, torunlarımıza, onlara kardeşlik yapacak, ağabeylik yapacak, onların hizmetinde olacak bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz Allah'ın izniyle. Efendim, bir İslam alimine diyorlar ki, efendim fitne zamanında ne yapacağız diyor. Alim diyor ki, bir hak ehlinin attığı oka bakın. O ok sizi düşmana götürür. Defaten baktık. Vallahi ya bizi Irak'ı kan gölüne boğan Irak'ta 1 milyon kişiyi şehit eden, bacılarımızın ırzına geçen ve ondan sonra da oradaki petrol kuyularına oturan Irak'a demokrasi getireceğim diyen Amerika'ya götürdü. Çoluk çocuk hasta demeden okulları bombalayan, camileri bombalayan ve oradaki Müslüman kardeşlerimize zulmeden, adeta bir soykırım yapan, Orta Doğu'ya bulaşmış bir virüs olan İsrail'e götürdü. Defaten baktık, ellerindeki silahlara baktık. Rusya'daki o güzelim anavatanımızdaki geçmiş dönemdeki o topraklarda bizim anavatanımız dediğimiz Ergenekon ve civarında Müslüman Türk kardeşlerimize soykırım yapan Rusya'ya götürdü. Dolayısıyla uyanık olacağız. Kardeşliğimizi hep birlikte tesis edeceğiz. Allah'ın emri olan inananlar kardeştir emrine sonuna kadar iman edeceğiz. Büyük Türkiye'yi, güçlü Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Ve bu terör belasını da hep birlikte kurtaracağız Allah'ın izniyle. Tekrardan o eskide olduğu gibi, Büyük Selçuklu'da olduğu gibi, Osmanlı'da olduğu gibi İslam coğrafyalarına hep birlikte tekrardan hizmet edeceğiz. Mazlum olmayacak Türk devletinin güçlü olduğu ülkede, bir coğrafyada. Dolayısıyla bunu da hep birlikte inşa etmek için siyaset yapmamız gerekiyor. Sözlerimin başında bir doğrunun imanı bin eğriyi düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep hakkı tutacağım değil, bu ülkenin birliği beraberliği için, gelecek kuşaklarımızın, gelecek nesillerimizin başı dik, karnı tok, muktedir bir Türkiye'de yaşaması için mücadele etmiş ve 25 Mart 2009 tarihinde kahpece, haince bir suikast sonucu şehit edilmiş Genel Başkanımız, Yolbaşçımız, ağabeyimiz Muhsin Başkanımızla rahmetle ve şükranla yad ediyorum. Tüm şehitlerimizi rahmetle ve şükranla yad ederken burada bulunan hazırının da geçmişlerine rahmet diliyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Alemine hayırlar getirmesini diliyorum. Biz Büyük Birlik Partisi olarak 1993 yılında doğru kimden gelirse gelsin yanında, yanlışla kimden gelirse gelsin karşısında olacağız şiarıyla Şehit Muhsin Yazıcıoğlu ve yol arkadaşları tarafından kurulmuş bir siyaset hareketi.
Audio Jungle.